Aşağıda şekil 1'de bir kenar uzunluğu 1 birim olan kare verilmiştir. Şekil 2, 3, 4, 5'te bu karelerin yan yana ve üst üste yerleştirilmesiyle elde edilen şekiller verilmiştir. Bu şekillerle daha büyük bir yapı oluşturulurken bu şekiller sadece birer kez kullanılabilir. Bu şekillerle başka bir yapı oluşturulurken bu şekiller istenilen biçimde kullanılabilir. Şimdi ilk soru. Yukarıda 3x3 birim karelik yapı oluşturulurken aşağıdaki şekillerden hangileri bir arada kullanılır demiş. Arkadaşlar, şekli oluştururken o şekil 1, şekil 2, şekil 3, şekil 4, şekil 5'i bir araya getir diyor ama her birini bir kere kullan diyor ve o şekilleri istediğin gibi döndürebilirsin, istediğin gibi kullanabilirsin diyor. Yani siz o şekilleri alacaksınız, istediğiniz biçimde döndürerek üst üste getirmeden birleştireceksiniz ve bu şekli elde etmiş olacaksınız. Seçenekleri deniyorum. Şekil 1, şekil 2, şekil 3 demiş. Arkadaşlar bir kere bizim 3x3 birimlik yapıda 9 tane birim karemiz var. Buradaki 9 birim kareyi bakın sağlıyor mu sağlamıyor mu? Önce onu kontrol ediyorum. Şekil 1, 1 birim kare. Şekil 2, 3 birim kare. Şekil 3, 2 birim kare. Toplamı 6 yapar. A değildir. Şekil 2, 3. Şekil 3, 2, 5 oldu. Şekil 4'te 3, 8 yaptı. B de değil. Şekil 1, 1. Şekil 4, 3. Şekil 5, 2. Topladım 6 oldu. Şekil 2, 3. Şekil 3, 2. Şekil 4, 3. Şekil 5, 2. Topladım 10 yaptı. Bu da değil. Şekil 1, 1. Şekil 2, 3. Şekil 3, 2. Şekil 4, 3. Topladım 1, 4, 6, 9. 9 birim kareyi sağlayan sadece E seçeneğidir. Soruyu buradan bile yakalayabilirsiniz. 9 birim kareyi hangi seçenek oluşturuyor? Ha, gelelim bunları nasıl kullanacağıma. Arkadaşlar, önce şekil 4'ü kullanalım. Bakın şurada olsun şekil 4. Sonra şekil 2'yi kullanalım ama biraz döndürelim. Döndürüp buraya alalım. Burada şekil 2, diğeri şekil 4. Şekil 5 bu olsun. Ve şekil 1 de bu olsun. Böylece 3x3 birim karelik yapıyı şekil 1, şekil 2, şekil 3 ve şekil 4 ile oluşturmuş olacaksınız.
Sırada oyun çarkları ile ilgili bir döndürme sorusu var. Bakın ne demiş. Aşağıda 12 eş parçaya bölünmüş A ve B oyun çarkları verilmiştir. Başlangıçta A çarkının 1 numaralı bölmesinde üçgen, B çarkının 1 numaralı bölmesinde daire şekilleri vardır. Çarklar ok yönünde döndürüldüğünde A çarkındaki üçgen birim zamanda 2 bölme ilerlemektedir. B çarkındaki daire ise 3 bölme ilerlemektedir. Şimdi dikkat. A çarkı her seferinde 2 bölme ilerliyor. B çarkı her seferinde 3 bölme ilerliyor. Bakalım soruda bizden ne istemiş? A çarkında bulunan üçgen ilk kez 7. bölmeye geldiğinde B çarkındaki daire kaçıncı bölmeye gelir demiş. Arkadaşlar, A çarkında şu anda üçgen var. Üçgen 1. bölmede. Bana diyor ki bu üçgen 7. bölmeye gelecek. 1. bölmeden 7. bölmeye gelecekse kaç bölme ilerlemiş olacak? 6 bölme. 6 bölme ileri gidecek. Her seferinde 2 bölme ilerliyorsa bu 3 defa ilerleyeceği anlamına gelecek. Yani 1'den 7'ye 6 bölme var. 6 bölme her seferinde 2 bölme ilerlediği için 3 kez ileri gittiği anlamına gelecek. Peki daire her seferinde 3 bölme ilerliyorsa 3 kez ileri gittiğinde 3 çarpı 3'ten 9 ileri gider. 1 numaralı bölmede bulunan daire 9 ileri giderse 10 numaralı bölmeye gelmiş olur. Cevap B seçeneğidir. Geldik bir başka soruya. Gene verilen şekillerin üst üste yerleştirilmesiyle ilgili bir şekil yetenek sorusu. Aşağıdaki 1, 2, 3, 4, 5, 6 ile numaralanmış aynı boyutlarda 6 kart verilmiş. Bu kartların üzerlerine şekildeki gibi harfler çizilmiş ve bu harflerin sığabildiği büyüklükte kare parçalar kartlardan kesilmiştir. Bu kartların iki veya daha fazlası döndürülmeden ve çevrilmeden üst üste getirilerek çeşitli görünümler elde ediliyor. Bir harfin görülebilmesi için ya bu harfin bulunduğu kart en üstte yer alacak ya da bu harf diğer kartlardaki kare parçalarla örtüşecek şekilde üst üste getirilecek. Şimdi soru diyor ki 2 en altta, 4 ortada, 3 en üstte olacak biçimde 3 kart üst üste getirildiğinde görünümlerden hangisi elde edilir? Arkadaşlar özellikle soruya dikkat edin. Diyor ki soru, kare parçalar var ve o kare parçalar kesilip çıkartılmış. Eğer ben kartları üst üste yerleştirdiğimde Üstteki kartta bir harf varsa o harfi kart üzerine direkt göreceğim. Ve diyor ki eğer alttaki kartta bulunan bir harfi üstüne kart geldikten sonra hala görebilmek istiyorsam o yüzden o halde alttaki kartın olduğu harfin üstüne gelen kartın harfin üstündeki kısmının delik olması lazım. Kare deliğin tam altına o harfin gelmesi lazım. Şimdi bakalım neler olacak. 2 en altta diyor. Arkadaşlar 2 numaralı kartta tam ortada D var. Altta E ve R harfleri var. 4 ortada. Eğer ben bunun üstüne 4 numaralı kartı getirirsem D'nin de tam ortasında 4 numaralı harf kartın da tam ortasında D harfi olduğu için bu D harfi olduğu gibi duracak. Ve 4 numaralı kartın 4 köşesinde de kare olduğu için E harfi ve R harfinin üstüne o delikler gelecek ve ben hala E ve R harflerini görüyor olacağım. Onun dışında diğer köşelerde görünen herhangi bir harf bulunmayacak. En üstte 3 numaralı kartı getiriyormuş. 3 numaralı kartı en üste getirirsem, dikkat. Bir kere 3 numaralı kartta görünen her harf L, Ü ve R harfi hala görünür vaziyette. Yalnız sol alt köşede delik olmadığı için artık E harfi görünmemekte. Kartın tam ortasında bir delik olduğu için de D harfi hala görünür olma özelliğine sahip. Bu da şu anlama geliyor. Bizim üst üste bu 3 kartı yerleştirmemiz halinde üst köşelerde L ve Ü harfleri, ortada D harfi ve sağ alt köşede R harfi görünür vaziyettedir. Bunun dışında sol alt köşede herhangi bir harf görülmez. Bu yerleşimde D seçeneğinde verilmiştir. Aynı sorunun ikinci maddesi diyor ki şekildeki görünümü oluşturabilmek için 3 kart kullanılmıştır. Bu 3 kartın en üstten en alta doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar L, Ü, D, E, R bütün harfler görünecek. Bakalım nasıl bir sıralama olacak. Şimdi A şıkkı en üstten en alta doğru dediği için en üstte 3 var demiş. En üstte 3'ün gelmesi mümkün değil. Çünkü en üstte 3 gelirse sol alt köşe boş kalır. Orası kapalı. B şıkkına geldim. En üstte 4 var diyor. Şimdi Çizelim. Çizmeden rahat edemeyeceğim. Ortada D var. Diğer 4 köşe şu anda boşta. Diğer 4 köşe şu anda boşta. Peki bunun altına 6 numarayı yerleştir demiş. 6 numarayı bunun altına yerleştirirsem sol üst köşede L harfi, sağ üst köşede Ü harfi, sağ alt köşede R harfi görünür ve sol alt köşe şu anda boşta. En altta 2 numara var demiş. 2 numaranın sol alt köşesinde E olduğu için şu anda bütün harfler bu görünümle elde edilmiş olur. Cevap B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, geldik mantıksal muhakeme problemlerine. Buradaki durum ne? Mantıksal muhakeme problemlerinin şekil yetenek kısmından farkı şudur. Şekil yetenekte şekiller üzerinde çalışırsınız, katlarsınız, açarsınız, üst üste yerleştirirsiniz, döndürürsünüz. Ama mantıksal muhakeme problemlerinde matematiğin cebir konularından başlayın, problemleriyle devam edin, olasılığa kadar gidin. Tüm konular bir mantıksal muhakeme problemi içerisinde yer alabilir. Soruda bir açıklama yapar. Bu açıklama biraz önce saydığım konularla ilişkili de olabilir. Bunun dışında bazı teorik kavramlarla ilişkili de olabilir. Veya o soruda verilen bir oyun stratejisi içerisinde hangi açıklamayı yaparsa yapsın o açıklamaya bağlı sorular da olabilir. Birbirine bağlı sorular sorulur ama her bir sorunun çözümünde verdiği açıklama ve açıklamadaki örnek çözümleme yöntemi kullanılmak zorundadır. Diyor ki mantıksal muhakeme problemlerinin çözümünde temel alınan çözümleme aşamaları şunlardır. 1. Verilen problemde açıklanan işlemin kavranması. 2. İşlemin alt adımları varsa bu adımların belirlenmesi ve uygulama şeklinin oluşturulması. 3. Probleme ait örnekte uygulanan çözümleme tekniğinin incelenmesi. Bu incelemeleri yaptıktan sonra, yani problemde ne tür bir işlemden bahsediyor? Bu işlemde hangi aşamalar var ve buna ait çözümleme tekniği ne olmalı? Bu aşamalarla siz bir mantıksal muhakeme probleminin çözümlemesini yapacaksınız. Diyor ki mantıksal muhakeme problemlerinde yukarıda da belirtildiği üzere verilen problem matematiksel bir formülü, kural ya da tanımlanmış bir oyun olabilir. Problem ile ilgili detaylar işlem basamaklarıyla tanımlanmış ve bu tanım ile ilgili bir örnek verilip çözümlenmiştir. Bu aşamaların bakın nasıl uygulandığını sorular üzerinde görelim. İlk örnek. 101, 1001, 10.001 sayılarını kendisinden bir basamak eksik sayılarla çarparken sayı iki defa yan yana yazılarak sonuç bulunur. Örnek.
101 çarpı 35 3535. Arkadaşlar 101, 1001, 10.001. Nedir özellik? İlk rakam ve son rakam 1, aradaki tüm rakamlar 0 olacak. Siz bu sayıları kendisinden bir basamak eksik sayılarla çarpıyorsunuz. Yani 3 basamaklı 101'i 2 basamaklı bir sayıyla çarpıyorsunuz. 4 basamaklı 1001'i 3 basamaklı sayıyla çarpıyorsunuz. 5 basamaklı 10.001'i de 4 basamaklı bir sayıyla çarpıyorsunuz. Böyle bir durumda ne ile çarpıyorsanız onu yan yana iki defa yazıp sonucu elde ediyorsunuz. Bakın 101 3 basamaklı, 35 2 basamaklı, 35'i 2 kere yan yana yazmış, 3535'i elde etmiş. Şimdi soruya geçelim. 1001 çarpı 425 işleminin sonucu nedir demiş. 1001 4 basamaklı, 425 de 3 basamaklı, yani bir basamak eksik. O zaman ne yapacağım? 425'i yan yana 2 defa yazacağım. 425.425 cevap D seçeneği olacak. İkinci sorusu 3 basamaklı ABC sayısının 1001 ile çarpılması sonucu oluşan sayının rakamları toplamı 22 olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar 1001 sayısıyla ABC sayısının çarpımında 1001 4 basamaklı, ABC 3 basamaklı olduğu için ABC'yi 2 kere yan yana yazacağım. ABC, ABC olacak bu işlemin sonucu. Bana sayının rakamları toplamı 22 demiş. Burada 2 tane A, 2 tane B, 2 tane C var. Yani 2 parantezinde A artı B artı C olur rakamlar toplamı eşittir 22'ymiş. Her iki tarafı 2'ye bölersem A artı B artı C toplamı 22 bölü 2'den 11'e eşit olur. Yani cevap E seçeneğidir. Aynı sorunun üçüncü maddesi, herhangi bir sayı bu sayılardan biriyle çarpılmış ve sonuç 7, 4, 3, 5, 7, 4, 3, 5 çıkmıştır. Buna göre bu sayı aşağıdaki sayılardan hangisiyle çarpılmıştır? Bakın devredenlere dikkat edin, tekrar edenlere dikkat edin. 7435 sayısını iki kere yan yana yazmış. O zaman çarpıldığı sayı 7435. 7435 4 basamaklı. Öyleyse benim buraya yazacağım sayı 5 basamaklı olmak zorundadır. Başlangıç ve bitiş değerleri 1. Aradaki bütün rakamlar 0. 2 basamak 1 olduğuna göre ortadaki 3 basamak 0 olacak. Dolayısıyla bu sayı 10.001 sayısı yapacak. Yani cevap B seçeneğidir.
Şimdi geldik bir başka soruya. Gene bir soru grubuyla karşı karşıyayız ve bu şekilde problemleri çözmeye devam edeceğiz. Açıklamaya çok dikkat. Gülçin ile Songül üzerinde 1'den 6'ya kadar rakamlar olan bir zar ile kuralları aşağıda verilen bir oyun oynuyor. Oyuna Gülçin başlıyor ve zarı sırası gelen iki kez atıyor. Sırayla oynuyorlar. Önce Gülçin atıyor. Sonra Songül atıyor. Sonra tekrar Gülçin atıyor. Sonra tekrar Songül atıyor. Ve zarı sırası kim geldiyse iki kere atmış oluyor. Üst yüze gelen sayıların toplamı o atışa ait puanı veriyor. Üst yüze gelen sayıların toplamı 8'den büyük olduğunda oyuncu alması gereken puanın iki katını alıyor. Üst yüze gelen sayıların her ikisi de asal sayı olduğunda alması gereken puanın bir fazlası kadar puan alıyor. Diğer durumlarda oyuncular ek puan almıyor. Her iki oyuncu da ikişer kez oynadığında oyun sona eriyor. Şimdi çok dikkat edin. Açıklamadaki olaya dikkat edin. Şu madde. Toplam 8'den büyük olduğunda oyuncu alması gereken puanın iki katını alıyor. Ve bu madde. Her ikisi de asal sayı olduğunda alması gereken puanın bir fazlası kadar puan alıyor. Arkadaşlar 2, 4 attı. Toplamını alıyor 6. Şu an 8'den büyük değil. İkisi de asal değil. O zaman puan olarak aldığı sayı 6. Eğer 2, 5 atmış olsaydı toplamı 7 olacaktı. Toplam 8'den büyük olmadığı için birinci koşul gerçekleşmeyecek ama hem 2 hem 5 asal olduğu için puanın bir fazlasını alacak. Yani 7 değil 8 puan almış olacak. Eğer 3, 7 atarsa şu anda puan 10. 10 8'den büyük olduğu için 2 katını alacak 20. Her ikisi de asal olduğu için bir fazlasını alacak 21 puan yapacak puanı. Şimdi Songül sırası geldiğinde 6-5 atarsa kaç puan alır demiş. Arkadaşlar topladım 11. 11 8'den büyük olduğu için 2 katını aldım 22. 6 asal olmadığı için diğer şart geçerli değil. Puan 20.